Herkese selam canlar. Bugün sizlerle birlikte üstümü değiştireceğim. Sizin önünüzde değil bu. Videoyu durdurup giyeceğim. İlk hangisinden başlayacağım? Sonra ilk ben hep alttan başlarım, sonra üstten. Şimdi arkadaşlar hemen formamı göstereceğim size. Şu bazı günler şöyle yapıyorum. Bazı günler de böyle. Ama şimdi hemen ben pantolonumu giyip geliyorum. Bye. Evet canlarım, pantolonumu giydim. Nasıl olmuş? Şimdi hemen şu üstümü giyip geliyorum. Bye. Arkadaşlar üstümü de giydim. Bakayım. Nasıl olmuş? İnşallah beğendiniz. Saçım böyle. Eğer beğendiyseniz kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Yine beğenin ama beğenmediyseniz yine de beğenip abone olmayı yorum yazın. Yoksa sizin o kellerin, yoksa sizin kellerinizi kaparım. Bay bay.